Haluk'cum ne oldu? Acil acil diye çağırmışsın.
Gel Berrin, gel, gel, gel canım benim, gel, gel otur.
Aa, hayırdır?
<laughs>
Seni ne zamandır böyle görmedim.
Sonunda yüzümüz güldü.
Öyle mi? Seni dinliyorum.
Kızım gel yavrum, sen de otur.
Aa. Ne oluyor baba?
Ne oluyor baba? Hazır mısınız? Sonunda şirkete bir alıcı çıktı.
Nasıl yani? Şimdi tüm borçlar silinecek mi?
Bir dakika. Kim bu alıcı?
Büyük Karaoğlu diye bir şirket. Büyük bir şirket hakikaten. Sahipleriyle tanışmadım. Birazdan gelecekler.
Haluk Bey, misafirleriniz geldi.
Hah, buyursunlar.
Ay hello.
Sizin ne işiniz var burada?
E toplantı var dediniz, çağırdınız, geldik işte. Ha şey pardon, tanıştırayım. Kendisi Büyük Karaoğlu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Kadir Karaca. Karaca.
Bizi oyuna getirdiniz.
Ben Deniz'de kendisinin buradaki hisselerini yöneteceğim.
<laughs> Ay yok artık.
<laughs> Var artık. Ay ama ne kadar ayıp ya, ne kadar ayıp. İnsan bir yeni ortağını buyur eder. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Şaka değil mi bütün bunlar? Bunlar gerçekten büyük bir şaka. Biz daha fazla uzatmasak mı ya bu şakayı, ne dersiniz?
Hmm, şaka. Hmm. Yok canım. Gayet gerçek. Hatta birazdan gelecek olan şey daha da gerçek.
Kızım.
Ha anneciğim gel lütfen. Gel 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 çekinme çekinme gel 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 gel. Hı.
Hazal. Ne oluyor burada?
Anneciğim hatırlıyor musun? Aksoylar sana burayı yasak etmişlerdi. Sen artık ne zaman istersen buraya gelebileceksin. Çünkü kızın Aksoylara ortak oldu.
Ne bu ortaklık meselesi?
Bari yalan söyleme. Bari yalan söyleme. Sen benim sayemde şu an dışarıdasın. Sen benim sayemde hapse girmedin. Benim sayemde şu an burada karşımızdasın. Karşılığı bu mu? Ha? Arkamızdan iş çevirmek mi?
Benim şu an burada olanlarla ilgili hiçbir fikrim yok Berrin Hanım.
Kesin öyledir. Kesin. Sana acıdım. Sana acıdım. Annen çıksın diye ifademi değiştirdim. Sen de bizden uzak duracağınızı söyledin. Ne oldu? Ne oldu?
Hasretine dayanamadım diyelim Berrincim ya.
Ha yeter ya. Kadir Bey nedir bu işin aslı esası?
Hazal olanı anlattı işte. Siz hisselerinizi satışa çıkarmışsınız, ben de satın aldım. İşimin başına da yeğenimi geçirdim.
İşin başına mı?
Evet, aynen öyle. İşin başına. Ha bu arada bir bilgi geçeyim. Amcam aynı zamanda işte Karaca kuyumculuk falan filan onların hepsinin sahibi.
Gerçekten yaptın mı bunu Kadir?
Bak hala ya.
Ay tamam ya tamam. Toplantı yapmayacak mıyız Berrincim ya? Çünkü ben lak lak hiç sevmem biliyor musun? Az laf çok iş. Az laf çok iş. Hem yani marka da krizde değil mi yani? Belki Berrin Aksoy'u ben kurtarırım ha. Ne dersin? Ama sadece marka olanı.
Çık dışarı.
Pardon?
Çık dışarı çık. Çık. Çık dışarı. Defolun. Defolun. Benim şirketimden defolun.
Berrin Hanım, siz kimi nereden kovuyorsunuz acaba?
Aynen öyle ya Berocuğum. Sen biricik ortişini nasıl kovuyorsun acaba ya?
Sen artık çok oldun ama artık ha.
Anne, anne dur.
Sen çok oldun artık.
Anne dur.
Bırak, neler söylüyor duymuyor musun? Bırak.
Duyuyorum tamam.
Tamam. Tamam yeter. Tamam. Tamam susun. Duru. Yürü gidiyoruz.
Siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz ama yakında öğreneceksiniz.
Tabii tabii. Herkes yerini bilecek.
Ay nasıl delirttim ama nasıl delirttim gördünüz mü o suratı ya? <laughs> Ay vallahi yemin ediyorum. Bu saatten sonra artık ölsem de gam yemem ya.
Hazal yeter, yeter. Yeter artık.
Bu arada gerçekten bir şeyden haberleri yoktu.
Kadir, şu an ne olduğunu bana anlatacak mısın?
Duydunuz mu? Bana ne dedi duydunuz mu? Markamı kurtaracakmış. Haluk, bu işi nasıl temizleyeceksen temizle. Ben o kızla ortak olacağım mı? Giderim başka yerde markamı tekrar kurarım. Sıfırdan başlarım daha iyi.
Maalesef böyle bir şansımız yok Berrin. Markanın hakları şirkete ait. Berrin Aksoy ismi artık onların da.
Nasıl ya? Ama benim markam, ben yaptım. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Bizi bu işin içine sokan sensin. Nasıl kurtulacağız ha? Bizi mahvettin. Sen bizi mahvettin. Konuşsana, nasıl kurtulacağız?
Anne tamam, babamın ne suçu var?
Saklamışlar. Öğrenmeyelim diye isimlerini, cisimlerini saklamışlar.
Hayır, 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 hayır. Hayır, bir yolu olmalı. Bunun mutlaka bir yolu olmalı. Sen bir hata olmuş de. <laughs> Vazgeçtik, biz satmaktan vazgeçtik de bir şey yap.
Tamam, avukatla konuşacağım. Bir yolunu bulacağım, tamam.
Ya benim, benim kapıya misafir karşılamak için bile koymayacağım kız gelmiş bana ortak oluyor. Ya bu kız geçen gün daha bizim kapımızda yalvarmıyor muydu asistan olayım diye? Ne bu ihtiras?
İhtiras değil anne, intikam. Kız bayağı intikam alıyor şu an bizden. Ya Melike'ye diye yaptığınız her şey kızın hayatını mahvetti. Ya o da sonunda çıldırdı işte.
Ha biz haksızız şimdi. O katil kadınla kızı haklı, biz haksızız öyle mi?
Ya onu demek istemiyorum ama kimin üstüne bu kadar gitsen sonunda patlar.
Rica edeceğim. O yüksek adalet duygunu sustur. Şu an kaldıramayacağım çünkü. Sen de kimi arayacaksan ara, bir şey yap. Bakıyor öyle ya.
Anlıyorum Rabia Hanım. Tabii, tabii, tabii. E, oldu. Emin Bey'e selamlar.
Rabia mı? Ne diyor? Kızım alo. Kızım şoklandın mı sen? Tedirgin etme insanı. Ne diyor kadın? Kerim niye almış götürmüş Melike'yi? Nereye götürmüş?
Hazal dedi.
Ha?
Aksoylara dedi.
He.
Ortak olmuş dedi.
Bir dakika bir dakika. Ee, şunu bir daha bir tane tane söyle bakayım. Ne dedi ne dedi?
Hazal dedi. Aksoylara dedi. Ortak olmuş dedi.